Merhabalar, Yaşamı Karşılamak kitabımız. İkinci Dünya Savaşı sırasında 4 toplama kampında 3 yıl geçirip sadece kız kardeşi hayatta kalan, tüm ailesini, annesi, babası, erkek kardeşi, ilk eşini bu kamplarda kaybeden logoterapinin kurucusu Viktor Frankl'ın kendi anlatımından otobiyografik bir kitap. Nedir bu logoterapi? Kişinin uğruna mücadele edeceği bir hedefi, amacı, sorumluluğu olmalıdır. Kişiyi ruhsal olarak güçlü ve sağlıklı tutan budur. Tabi bunun halleri, durumları, detayları olsa da basitçe tanımı bu. Yaşanmışlıklarından ne dersler çıkarmış, neleri küpe etmiş kulağına, onlara bakalım. Başarısının sırrı sorulduğunda bir prensibim var. En ufak eylemleri en büyüklerde gözettiğim titizlikle ve en büyük eylemleri en küçüklerde kurduğum sakinlikle gerçekleştiriyorum cevabını vermiş. Mükemmele ona ekleyecek bir şeyiniz kalmadığında değil, çıkaracak bir şey bulamadığınızda ulaşırsınız. 15-16 yaşlarında hayatın anlamı üzerine yaptığı konuşmada gerçekte hayatın anlamı sorgulanmamalı. Çünkü asıl sorgulanacak olan bizleriz. Asıl bizim hayatın sorduğu sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Bu sorulara da ancak kendi varlığımızın sorumluluğunu alabildiğimiz müddetçe karşılık verebiliriz. Bilgi güçtür. Bu yüzden başkalarının bilmediği ancak bizim fazlasıyla hakim olduğumuz sistemlerin bilgisi bize her şeyden önce tek bir avantaj sağlar. Diğerlerinin üstünde hakimiyet kurmak. Diğerleri yalnızca başardıklarımı ve kazandıklarımı, daha ziyade şans eseri elde ettiklerimi görüyorlar. Ancak ben böyle anlarda yalnızca neyi daha iyi yapabildiğimi fark ediyorum. Yaptıklarımın ne kadar iyi olduğunu değil. Eğer başıma kötü bir şey gelirse diz çökerim. Tabii gerçekten değil. Diz çöktüğümü hayal ederim sadece ve gelecekte bundan daha kötüsünün olmamasını dilerim. Her şeyi son ana bırakmaktan ziyade mümkün olduğunca hızlı bir şekilde halletmeye çalışırım. Çocukken ekmek dilenmek için çiftliklerin kapısını aşındırıyor. Viyana'da sırf patates alabilmek için gecenin 3'ünde kuyruğa girip 7.30'da okula gitmek için sırasını annesine devrediyor. Hem de kışın ortasında. Kamptayken buz tutmuş zemine yapışan ufacık bir havuç parçasını tırnaklarıyla kazımaya çalışması gibi zor zamanları olmuş haliyle. Ama işte bu zamanlarda bile kendisini düşünürleri okumaya adamış. Disiplinli, öfkelendiğinde bastonunu oğlunun sırtında kıracak türden ama adalet timsali, güvende hissettiren bir babanın oğlu. Hem aşırı gerçekçi hem ileri seviyede bir duygusal, istisnasız her şeyi etraflıca düşünen biri. Viyana Üniversitesi'nde bir konferansta hazırladığı konuşma metni 150 sayfaydı. Zeka seviyesi yüksek, aklına önceden düşen fikirleri insanların yeni yeni düşünmeye başladığını görmek onu her zaman eğlendirmiş. Çok öncesinde düşündüğü şeyler için başkalarının Nobel ödülü alması umurunda bile değil. Keyifsiz işleri keyif aldıklarından daha önce halleder. Yapılan bir iyiliği asla unutmayıp yapılan kötülük karşısında da içinde kin tutmaz. Kahve, dağa tırmanmak ve kravat vazgeçilmezleri. Karikatür çizip, beste yapıp, gözlük çerçevesi dizayn etme gibi hobileri var. Hem karikatürist hem psikiyatri olarak kişinin önce zayıflıklarına odaklanırım diyor. Sigmund Freud ile yazışmışlığı, tanışmışlığı var. Hemen her mektubuna cevap veriyormuş Freud. Yine kanalda da videosu olan Dinle Küçük Adam kitabının yazarı William Reich ile tanışıklığı, dostluğu var. Önce tıpta belli bir süre dermatoloji ve jinekoloji ile flört ediyor. Kişinin umutsuzca kendisi olmamaya çalışması diyor bu döneme.
Tıpa yönelmesindeki en büyük etkeni tek bir güç vardır. Başkalarını kurtarabilmek, başkalarına yardım edebilmek diye açıklıyor. Bir psikiyatri hastanesinde intihar koğuşu dediği kısımda 4 yıl boyunca görev yapıyor. Her yıl en az 3000 hasta görüyor. Tabi teşhis koyma vizyonu keskinleşiyor. 1945'te İnsanın Anlam Arayışı kitabını tam 9 günde dikte ettiriyor. Amerika'da 5 kez yılın kitabı seçiliyor bu kitap. Kendi kanınızla yazı yazmak kolay değildir dediği bu kitap 24 dile çevriliyor. Evet, sabır var, azim var, ibret var, beterin beteri var, canın tatlı oluşu var ama o anlarda bile mücadele var, o anlarda bile ayakta kalma çabası var. İşini sevmek, bilginin peşinde koşmak, kendine yetmemek, başkasından değil kendine, kendince hep daha çoğunu istemek. Sevdiğin şey için emek harcamak ama öyle yalandan değil yani gerçekten emek harcamak gibi birçok şey yani bunların hepsi vardı bu kitapta. Tabi haliyle yazarın kim olduğundan mütevellit işin hani felsefe, düşünce, psikoloji tarafı da var. Şimdi öyle çok biyografi sevmiyorum ben, hani değişik olması lazım. Başka bir hayat, başka bir kafa olması lazım bunun gibi ki okutsun kendini. Ama tabii o kamp döneminde yaşananlar, o acılar, o kasvet boğuyor biraz beni. Oraları okumak biraz zor geliyor. İbretlik olsa da, dersler çıkarabilecek olsak da biraz dediğim gibi kasvetli oluyor. Şimdi nasıl düşünür olunuyor? Nasıl böyle bir akım bulup kendimizden bahsettiriyoruz, otobiyografimizi okunur hale getiriyoruz. Hani bunu da görüyoruz. Yani çok okuyup çok bilmeden, işte çok emek harcamadan, yani yetenekli, zekaylı bunlar bir yere kadar, şanslı bunlar bir yere kadar oluyor. Ya bunların hepsi de dediğim gibi bilgiyle oluyor, bilmekle oluyor, araştırmakla oluyor, farkı görmekle, farklı olmakla oluyor. Ya çıkıntılık yapın, işte bir ayrı kota olun, baş kaldırın, anarşist olun demek istemiyorum. Yani söylemek istediğim şey herkes gibi yaşayıp düşünüp işte herkes kadar okur yazarsanız anca herkesin bir ortalaması olabilirsiniz. Ama işte burada yazarın yaptığı gibi yani her koşulda, her şartta ne kadar zor olursa olsun bilginin peşinde koşarsanız, durumu, şartları sorgularsanız, hep yetinmeyip kendinize daha çoğunu isterseniz bilgi anlamında, kendinizi geliştirmek anlamında diğerleriyle ister istemez aranızda bir fark oluşacak ve bu fark da değerine illaki ulaşacaktır. Şimdi İnsanın Anlam Arayışı kitabını okumamıştım ben. Yani bu kitabı okuduktan sonra hemen aldım, onu da okudum. Hatta videosu da hazır kafamda aşağı yukarı. Hemen bundan sonra onu da çekeceğim ve ard arda gelecek galiba videolar inşallah. Meraklısı için okunası bir biyografiydi. İşte içindekiler olsun, yaşanılanlar olsun, yani yazarın hayatı olsun ve işte düşünce tarzı, felsefesi, görüşü olsun. Okunmaya değerdi bence. Buyurun okuyun derim. Abone, yorum ve görüşlerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.